Anneciğim, sana bir şey söyleyeceğim. Ben rakamları bulamıyorum. Rakamlar nereye gitmiş?
Kamera buraya gitmiş.
Evet, rakamlar nereye gitmiş? Evde yok. Hepsi bir yere saklanmışlar.
Kalmışlar mı?
Hadi onları bulalım hemen. Aa, hemen buldun anneciğim biri.
Bu.
Hemen buldun. Hadi diz oraya, koy yerine.
Orada.
İki nerede olabilir?
Orada. Ama ne oldu?
Nerede? Bak bakayım. Aa, onu da hemen açasıya buldun oğlum.
Ve ben bunu buldum.
<laughs> Aferin sana. Hadi koy yerine. Üç nerede?
Bilmiyorum.
Üçü de bul.
Bilmiyorum.
Bul bul bul. Yok.
Bilmiyorum.
Yok anneciğim. Başka nereye bakabilirsin?
Bir şey al.
Aa, burada bir dolap var. Bu dolabı aç bakayım. Aa, oradaymış. Onu da bulduk hemen.
Ne oldu?
Hadi koy yerine.
Şimdi dörtte.
Hangisinde sıra? Tamam, nerede? Gel bul. Çabuk bul. Çabuk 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 çabuk. Aa, orada ne yapıyor dört anneciğim? Saklanmış oraya.
Anlatacağım şuraya.
Sen onu git yerine koy. Aferin sana.
Şimdi beşe.
Beşi. Hadi bul beşi. Beş nerede acaba? Nerede acaba? Yok buralarda. Anneciğim gel önce şeye bak. Mutfağa bak önce bence. Mutfağa bak bence.
Nerede?
Nerede olabilir? Anneciğim beşi mi arıyordun? Bu ne? Orada bir şey var. Aa, <laughs> beş buradan çıktı.
Buradan çıktı buraya da buraya mı?
Koş. Yerine bırak. Koş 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 koş. Bunu da yaptık.
Altıya.
Hadi koş, hemen altıyı bulman lazım. Koş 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 koş.
Nerede? O, burada.
Nerede olabilir anneciğim? Hani?
Bu.
Bakayım. Çekil bakalım. Ay niye girmiş oraya altı?
Rengi.
Hadi git al onu anneciğim onu. Çıkar oradan.
Nerede mı?
Sen bunu, ha, bu tehlikeli diye mi çekmiyorsun anneciğim? Aa, al anneciğim, kurtar altıyı oradan.
Oradan
Aa, aldık. Hadi onu arkadaşlarının yanına getirelim. Koş koş koş.
arkadaşım.
<laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaş.
Evet.
Yediye.
Hadi 7'ye koş. Koşalım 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 koşalım. Nerede olabilir anneciğim 7?
Orada var mı? Bir bak bakalım. Aa, yok.
O da mı yok?
Yok anneciğim. Anneciğim başka taraflara bak şöyle. Bak buralarda bir şeyler var. Bak kova var orada. Aha, oradaymış. Patateslerin içindeymiş anneciğim. Oraya girmiş.
Bu ne giymişti?
Ne yapıyor patateslerin içinde bu? Hadi yerine koyalım. Koş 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 koş. Onu da koyduk yerine. Hadi hemen 8'i bulmaya gidiyoruz.
Bu ne içinde? Bu ne?
Nerede oğlum? Ay, perdenin arkasına mı girmiş?
Bu ne giymiş?
Oraya saklanmış. Ama biz bulduk onu değil mi anneciğim?
Ben bunu
Hadi koş yerine. Koydun mu?
şimdi bu kısa.
9 kaldı. Hadi onu da bulalım. Bize 9 oraya mı girdin?
Evet.
9'a bir bak bakalım anneciğim. Nerede olabilir anneciğim? Dolaplar var ama burada. Bak dolaplara bak bir bakalım anneciğim. Çekmece var, dolap var. Bir bak oğlum. Aa, oradaymış.
Buraya güzel.
Onu da bulduk. Hadi koş yerine koy hemen.
Buldum.
Koş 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 koş. <laughs> Bitirdik hepsini.
10 kaldı. 10.
10 yok anneciğim. Bitirdik hepsini. Aferin sana.
10.